Ramazan ayının ertelenmesini öneren işte hocalar diyeyim, bilim insanları ve ilahiyatçılar var. Ve çok da doğru olur hakikaten. Burada hiç kompleks yapmamak lazım.
Şimdi bir de Şaban Bey hazırlığı da var bunun, yani alışveriş yapılıyor, işte önemli bir ciddi bir hazırlık yapılıyor. Çarşılar, pazarlar, her sene yaşıyoruz bunu. O da büyük bir risk yani.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi Yeni Çağ Gazetesi, Lale, Yeni Çağ Gazetesi Diyanet İşleri Başkanlığı'na sormuş bunu. Şöyle Fatih Ergin'in
Hı.
haberi Yeni Çağ Gazetesi'nde diyor ki Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan uzman bir isim, adını vermek istememiş, uzman bir isim, salgın kapsamında orucun iptal edilmesi ve Ramazan ayının ertelenmesi durumu ile ilgili gazetemize yaptığı açıklamada camiler kapalı olmaya devam ederse teravihler kılınmaz.
Hı.
Bunu Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi söylüyor.
Evet.
Camiler kapalı olmaya devam ederse olacak. Teravih namazları kılınamaz. Ama orucun tutulması yönünde salgınla alakalı bir engel yok diyor. Yani şöyle, orucunu tutabileceksin ertelenmezse ama camiye gidip teravih namazı kılamayacaksın.
Hı hı.
Yani eksik ibadet olacak hani Ramazan açısından. Halbuki Ramazan bir bütün. Yani işte
Bütün, evet, doğru.
şeye kalkıyor, sahura kalkıyorsun değil mi? Gece.
Tabii tabii. Sahura kalkılıyor.
Sahura kalkıyorsun, yemeğini yiyorsun, sonra yatıyorsun, gün boyu işte oruç tutuyorsun, akşam iftar yapıyorsun.
Tabii. Aç duruyorsun.
İftardan sonra da camiye giderek işte cemaatle birlikte, kalabalıkla birlikte şey kılıyorsun.
Şimdi hakikaten bir bütün bu.
Teravih namazı. Bir bütün.
Gün boyu aç kalıyoruz. Kalınıyor.